Merhaba sevgili yaylar. Dolunayla birlikte eviniz, aileniz, ebeveynlerinizle ilgili duygularınızı etkileyecek gelişmeler, bazı kavramlarda sonuçlanmalar yaşayabilirsiniz. Gerekli finansal desteği bularak ev sahibi olabilir ya da bir süredir uğraştığınız bir gayrimenkulün satışını gerçekleştirebilirsiniz. Bugün yirmi dokuz Ağustos iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Kova burcundaki Ay sabah on sıfır üçte Akrep burcundaki Satürn'e kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Sabah saatlerinde kendimizi yorgun ve sıkıntılı hissedebiliriz. Ay on bir elli ikide Balık burcuna geçecek. Öğleden sonraki saatlerde duygusal hassasiyetimiz artabilir. Çevremizdeki kişilerin etkisinde kalabiliriz. Bu nedenle huzurlu ve sakin ortamlarda bulunmaya özen gösterelim. Akşam yirmi bir otuz beşte Ay, Güneş'le karşıt açı yapacak ve altı derece Balık burcunda dolunay meydana gelecek.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz